Özbek Hanlığı 1428-1599. Altın Ordu Devleti'nin 1312-1340 yılları arasında hükümdar olan Özbek Han'dan dolayı bugünkü Özbekistan'da yaşayan Türklere Özbekler adı verilmiştir. Bölgede İslamlığı yayan ve kuvvetlendiren Özbek Han olmuştur. Timur'un ölümünden 1405 sonra imparatorluk parçalanmaya başlamıştı. Özbekler Aral Denizi'nin ve Seyhun Irmağı'nın kuzeyine dağınık haldeydiler. Özbekler 1428'de Sibir şehrinde, bugünkü Tobolsk'un hemen batısında Tura'da Ebul Hayr'ın han ilan ettiler. Ebul Hayr, Batu'nun kardeşi Şeyban soyundan geliyordu. Onun için Özbeklerle Şibaniler, Şeybaniler ve Şibanoğulları da denir. Ebul Hayr 1403-1431'de Harzem'i, sonra Sirderya kıyısında Sığnak, Arkuk, Suzak, Akkuran, Özkent kalelerini ele geçirdi. Sığnak'ı kendisine merkez yaptı. Isık Göl civarında Özkent'e kadar bütün bölgeye hakim oldu. Ülke 1457'de Oyratlar ve Kalmukların saldırısına uğrayınca karışıklıklar çıktı. Bunun üzerine halkın bir kısmı Kazaklar Çağatay Hanı Esen Buğa'nın yanına çekildiler ve ülkenin doğu bölgesine yerleşerek buradaki Kırgızlarla karşılaştılar. Bunlara daha sonra Kırgız Kazaklar denmiştir. Ebul Hayr 1468'de Kırgız Kazakları itaat altına almak için yaptığı bir savaşta yenildi ve aynı yıl içinde öldü. Onun oğlu Muhammed Şibani Han henüz 17 yaşındaydı. Mücadeleye devam etti. Çevresinde çok az kuvvet bulunmasına rağmen Kazak Barunduk Han'ı yendi. Ama Kazak Cınıbek Han'ın oğullarına yenildi. Bütün kuvvetlerini kaybettiği için Çağatay hükümdarı Mahmud Han'ın hizmetine girdi. Devrin tanınmış alimlerinden olan Mevlana Muhammed Hitay'dan ders aldı. İlim sahibi ve iyi bir şair oldu. Günümüze ulaşan Türkçe ve Farsça şiirleri vardır. 1487'de Çağatay hükümdarı Mahmud Han, Muhammed Şibani'ye Türkistan şehrini ikta olarak verdi. Timuroğulları arasında anlaşmazlıklardan yararlanan Muhammed Şibani 1500'e doğru Maveraünnehir'i ele geçirdi ve hükümdarlığını ilan etti. Muhammed Şibani'nin hükümdarlığını ilan ettikten sonra arka arkaya sefer yaptı ve başarı kazandı. 1503'te Akşi'de yapılan bir savaşta Çağatay Hanı ile Uygur bölgesinin emrini yendi. Bunun sonucu olarak Taşkent ve Sayram bölgelerini ele geçirdi. Hüseyin Baykara'nın ölümünden sonra Harzem'i 1506 ve 1507'de Belh ve Herat şehirlerini zapt etti. Maveraünnehir, Fergana, Horasan ve Batı Türkistan'ı aldı. Fakat 1510'da Safevilerle yaptığı savaşta savaşı kaybetti ve öldü. Muhammed Şibani öldüğü zaman başkent Semerkant idi. Buhara, Taşkent gibi büyük şehirlerde hanedan mensubu valiler vardı.
Taht kavgası yüzünden ülkede neredeyse parçalanacaktı. Yarım asır süren kargaşalıkta ülke yine dağılmadan kalabildi. Nihayet 1560'ta 2. Abdullah Han 38 yıl iktidarda kaldı ve Özbekistan'a parlak bir devir yaşattı. Şairdi. Türkçe, Farsça ve Arapça şiirler yazmıştır. Bilginleri de himaye etmiştir. 2. Abdullah Han Safevi hükümdarı Şah Abbas'a yenilince Özbek Hanlığı büyük bir sarsıntı geçirdi. Bu sırada Abdullah Han öldü 1598 ve Horasan Safevilere geçti. Taşkent ve çevresini Kırgızlar işgal ettiler. Diğer bölgelerde başka hanlıklar kuruldu ve Özbek Hanlığı'na Şivanilere akraba olan Can oğulları, Caniler hakim oldu. 16. yüzyıldan itibaren küçük büyük hanlıklara bölünen Türk illeri Rusların saldırılarına ve işgallerine uğradı. 1860-1865 yıllarında Ruslar Türkistan içlerine doğru ilerlemeye başladılar. 1868'den sonra Özbek Hanlığı'nın yerini alan Buhara Hanlığı yarı bağımsız bir şekilde devam etti. Nihayet 1924'te Rusya bu bölgedeki Türk illerini küçük küçük sosyalist cumhuriyetlere ayırdı. Özbek edebiyatı 20. yüzyılın başına kadar Çağatay edebiyatı olarak anılıyordu. Artık Özbek edebiyatı denilmektedir. Türk edebiyatının zengin bölümlerinden birini oluşturur. Özbekler ülkeyi İslami eserlerle doldurmuşlardı.